Ben eskiden beri severim hüzünleri, severim kanadı kırık güvercinleri. Sesimi duyan var mı diyecek olsan, yakamı bırakmaz gariban ölüşler. Oldum olası düşer uçurtmalarım, bembeyaz gecelerime düşer dallar, yapraklar, mahzun çiçekler, üşüşür yüreğime gariban ölüşler. Arkası gelir artık, gelir mutlaka. Bu kanadı kırık düşlerimin, sahipsiz ve yetim ölüşlerimin, toprağa düşen kimsesiz gülüşlerdir. Gelir arkası sıra ipsiz uçurtmalar bilirim. Sesimi duyan yokmuş der ve gider ölürüm. Yıkılır kibrit kutusundan beton bloklar, İçimizde büyüyen kimsesiz enkaz. Yoklar işte, ortada yoklar, ağlama. Bu keder, bu yağmur, kar, bu ayaz. Kanımızı dondurdu bu zemheriler. Şiir ki yürek depremleridir dilimin. Yalan, görmüyor musun işte, her şey yalan. İnsan mı değil yoksa enkaz altında olan? Bu şiirin depreminden aklımızda kalan, sahipsiz bir keder, kimsesiz bir düştür. Toprağa düşmüş yetim bir gülüştür. Gürültülerinizden sesi duyulmayan insan ve bu insana dair garip bir ölüştür. Siz sımsıcak zemherileri örtün üstümüze. Emanetiz nasılsa emanet çadırlarda biz. Çıktık sokaklara yalın ayak, ürkek ve perişan. Yüreğimiz yıkık, aklımız yitik ve toz duman. Bedenlerimiz artık ağır hasarlıdan da ağır. Anlamıyoruz depremlerin dilini konuşmadan. Ah, birbirimize anlatabilseydik kederlerimizi, tutabilseydik kucağımıza düşen uçurtmaları, tutabilsek çocuklarımızın üşüyen ellerinden, çıkabilsek çadırdan, enkazdan, çoktan ve azdan. Üstümüze yıkılıyor, eyvah ki yıkılıyor. Meydanlar, çarşılar, yağmur, kar ve zemheri. Öyle ya, yeraltı bize kızgın, yerüstü bize sağır. Bacalarımızda hep taze acılar yakılıyor. Benliğimiz şimdi ağır hasarlıdan da ağır.
Umut meşalesi sönmemiş olsa da başkonuşta, eli böğründe kaldı kardeşlerimin Maraş'ta. Oklar gibi üstümüze yığıldı kesilen kolonlar. Saplandı böğrümüze boşalırcasına yaylardan. Kimsesizliğimize kimse olacak kimse yok mu? Feryatları yükseliyor bak hala Hatay'dan. Sonra bir türkü takılıyor suskunluğumun diline. Oy aman, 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 aman. Oy Havar, İslahiye, Nurdağı, Pazarcık, Elbistan. Kendimizi sokaklarda yalın ayak yitirdiğimiz zaman o türkü parçalıyordu hançerimizi yıkıntılardan ve adını koyuyordu şehrin, burası Adıyaman. Hadi gel geçelim artık Adana, Osmaniye, Antep ve Kilis'ten. Gözümüz avizelerde kaldı, ürperiyoruz her sesten. Gözyaşlarımıza gözyaşlarını kardeş kılan herkesten yaşamak derliyoruz, imkansızlıklarımıza inat yaşamak. Her şeye rağmen vazgeçmiyoruz alabildiğimiz nefesten. Konakladığım öğretmen evi, yeni cami, çarşılar, yıkıldı cadde boyunda bütün Malatya perişan. Sesleniyor bize, duyuyor musunuz Fahri Kayahan? Malatya sen yürekte sızısın diyor Beydağ'ından. Şimdi gitsem bilirim beni ancak hüzün karşılar. Elimden tutarak acılar beni gezdirir kanal boyundan. Her yanım paramparça, her halim akla ziyan. Nefes alamıyor memleketim depremden, selden. Değmeyin yarama dostlar, kalbi kırık bir Urfalıyam ezelden. Bütün derbederliğim bu şiirin depremindendir. Son sözlerim size işte bu şiir depremindendir. Bir nehir çağlar içimde, kimsesiz bir hüzün ağlar. Ağrılar yücelir başımda, başımda yükselir dağlar.